Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin eski Dışişleri, Ekonomi ve Enerji Bakanları, aynı zamanda halihazırda Cumhuriyetçi Türk Partisi Milletvekili ve eski baş müzakereci Sayın Özdil Nami Beyefendi bizlerle birlikte. Özdil Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Özdil Bey, Sayın Bakanım, aslında şöyle, sizin söyleyeceklerinizi hem ben hem izleyiciler merak ediyor. Çünkü Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin %21.68'lik oyuyla birlikte Sayın Akıncı'nın seçimi taşıyabileceği öngörülüyordu. Sizce hem o ülkede bakanlık yapmış biri olarak hem de bir izleyici olarak sorarsam fikrinizi, ne oldu bu akşam Sayın Bakanım? Dinliyoruz sizi.
Zaten geçmiş, yani birinci turun oylarına da baktığınızda Sayın Akıncı'nın oyları Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin vereceği destekle bile %51 civarında gözüküyordu. Diğer bütün şartlar eşit kalsaydı. Bu ikinci turda seçime katılım daha yüksek oldu. %64 civarına çıktı. Ve belli ki sandığa gidenlerin çoğu Sayın Tatar'ın taraftarında ya da aynı dünya görüşünde olan kitleden oldu. Ve bu şekilde sonuçlandı. Ama burada tabii şunu da söylemeden geçmek, analizi eksik bırakmak olur. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde 6 tane seçim bölgesi var. Bu işte Lefkoşa, Girne, Güzelyurt, Lefke, Mağusa ve İskele. 6 tane seçim bölgemiz var. Bunların üçünde yarışı Sayın Akıncı önde kapadı. Bir tanesinde oylar neredeyse başa baş denk oldu. İki bölgede sadece Sayın Tatar yarışı önde kapadı. Bu enteresan. Yani 6 bölgenin sadece 2 tanesinde yarışı önde kapamasına rağmen Sayın Tatar yarışı kazandı. Bu iki bölgenin özelliği şu. Bir tanesi özellikle İskele bölgesi. Daha çok <clears throat> Kıbrıs'ta daha sonradan gelip yerleşen, Türkiye'den gelip yerleşen vatandaşlarımızın ikamet ettiği, yoğunlukta olduğu bir bölge. Ve burada Sayın Tatar bizim tarihimizde görülmedik bir başarının altına imza attı ve %70 oyları kendisi aldı.
Mağusa bölgesine baktığınızda da orada Sayın Akıncı'dan biraz daha fazla oy aldı. Orada da Maraş bölgesinde daha fazla oy aldığını görüyoruz. Orada da yine Türkiye'den gelip Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde daha sonradan vatandaşlık almış olan insanlarımızın yoğun olduğu bir bölge olduğunu görüyoruz. Biz tabii vatandaşlarımız arasında ayrımcılık yapmıyoruz. Herkesin oyu eşit. Ancak bu bölgesel farklılık her bakan analizcinin ilk başta hemen gözüne çarpıyor. Ve işte buradan da <clears throat> geçen programda konuştuğumuz konuya geliyor konu. Yani Ankara'dan buraya yapılan yoğun bir müdahale olduğu, yoğun bir çalışma olduğu ve bu çalışmanın da çok bilinçli bir şekilde yapıldığı ortaya çıkmış oluyor ve netice verdiği de anlaşılmış oluyor.
Sayın Bakanım, biraz da şunu konuşalım arzu ederseniz. Şimdi artık bu seçim tamamlandı. Sayın Ersin Tatar Cumhurbaşkanı seçildi ama işin de Kuzey Kıbrıs açısından yeni bir hükümet kurma kısmı var. Çünkü Sayın zaten mevcut hükümet düştü biliyorsunuz. Yani seçime kadar görevinin başındaydı. Şimdi Sayın Ersin Tatar da başbakanlıktan ayrılmasıyla birlikte hükümet resmen düşmüş oluyor. Siz şu andaki meclis aritmetiğine baktığınızda Kuzey Kıbrıs'tan şu anki tablonun içinden görev yapabilecek ve işi götürebilecek uzun soluklu bir hükümet çıkmasını mı daha olası görüyorsunuz? Yoksa bir geçici hükümetle erken seçim fikri mi? Siz nasıl yorumluyorsunuz yeni başbakanlık ve yeni hükümet süreci?
Yani bu yeni dönemde komitelerde çoğunluğu elinde tutacak bir hükümet modeli ancak ya benim partim Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin Sayın Tatar'ın partisi Ulusal Birlik Partisi ile koalisyona girmesi veyahut da hükümetten daha yeni ayrılan Sayın Kudret Özersay'ın tekrar koalisyona geri dönmesiyle mümkün olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ben bu iki olasılığı da ancak teorik olasılık olarak görüyorum. Pratikte bunların hayata geçmesi imkansız. Bunların hayata geçmediği bir ortamda meclis komitelerinde yasa geçirebilecek çoğunluğa sahip olan bir hükümet modeli çıkması imkansız. Şu olabilir, ikinci söylediğiniz artık mümkün. Yani bizi bir yeni genel seçime taşıyacak geçici bir seçim hükümeti formülü olabilir. Ulusal Birlik Partisi'nin genel başkanı artık milletvekili değil, Cumhurbaşkanı. Dolayısıyla onların meclisteki sayısı 20'ye, 21'e düştü. İşte Sayın Serdar Denktaş'ın partisiyle, ki Sayın Serdar Denktaş da kendi partisinden ayrıldı biliyorsunuz. Dolayısıyla onların da sayısı 2'ye düştü.
Hı hı.
Ve Yeni Doğuş Partisi var. Onların da işte oyları 2 tane. Belki onlarla birlikte bir hükümet modeli, ancak yine de dıştan bir destek ile 3-5 ay sürebilecek, meclisten bütçe dışında herhangi bir yasa geçirmeyecek bir hükümet modeli olabilir. Ve daha sonra halkın iradesi nasıl tecelli ederse değişik koalisyon formülleri seçimden sonra tekrar gündeme gelebilir diye düşünüyorum.
Sayın Bakanım, bir de şunu çok soru geldi ve Cumhuriyetçi Türk Partisi ile alakalı çok soru geldi. Ben de onu hem kendim merak ediyorum hem chatte de çok sorulan bir soru. O yüzden sormak istiyorum. Şimdi siz aynı zamanda Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin hali hazırda milletvekilisiniz. Sizce bu sonuç, yani bugünkü Cumhurbaşkanı, çünkü Cumhuriyetçi Türk Partisi açık bir tavır ortaya koyarak Sayın Akıncı'nın yanındaydı. Siz bugün baktığınızda bu sonucu Cumhuriyetçi Türk Parti içinde bir yenilgi olarak görüyor musunuz?
Biz zaten %22'lik bir oy aldı bizim liderimiz. Dolayısıyla bu kendisi için aslında küçümsenemeyecek bir oy oranıydı. Tabii ülkenin en büyük ikinci partisi. Dolayısıyla biz daha büyük bir başarının altına imza atmayı istiyorduk. Buradaki yarış maalesef çok adil bir yarış olmadı. Az önce bunu söyledim. Dolayısıyla Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin bunu bir yenilgi olarak değil, ancak demokrasimizin aldığı bir yara olarak değerlendireceğini düşünüyorum. Elbette her seçim tüm siyasi partilerin alması gereken derslerle doludur. Bence Ulusal Birlik Partisi de bir cumhurbaşkanlığı makamını kazanmak için neden Türkiye'nin bu kadar ağır müdahalesine ihtiyaç hissetmek zorunda kaldı? Bunu düşünmesi gerekir. Yani bir o bahsettiğim İskele bölgesinden %70 oy çıkmasaydı ve oradaki dağılım normal diğer bölgelerdeki dağılımlar gibi normal bir dağılım olsaydı o zaman sonuç çok farklı olacaktı. Bunu kendileri de biliyor. Oradaki bu %70 oranına nasıl ulaştıklarını da kendileri bizden de daha iyi biliyorlar. Onun için bence onları da çok sevindirecek bir tablo ortada yok. Tüm Kıbrıs Türk halkı bunu oturacak siyasi partileriyle birlikte değerlendirecek. Şu anda dediğim gibi burada garip bir hava var, buruk bir hava var. Kazananlar da bence çok <laughs> sevinemedi. Tabii kaybeden taraf da her zaman olduğu gibi üzüldü.
Sayın Bakanım, bir de şunu sormak istiyorum. Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin bundan sonraki önümüzdeki süreçte Sayın Cumhurbaşkanı'na yaklaşımı nasıl olacak? Bir tavır beklemeli miyiz Cumhuriyetçi Türk Partisi?
Tabii ülkenin Cumhurbaşkanıdır. Yani neticede artık Cumhurbaşkanına gösterilmesi gereken saygı neyse o gösterilecek. Maalesef bunu Sayın Tatar şu anda görevi devralacağı Sayın Akıncı'ya göstermedi. Dolayısıyla aslında gerçekten ironik de bir durum ortaya çıktı. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı Kıbrıs müzakerelerinden sorumlu makamdır. BM ile müzakere edilmesi gereken her konudan sorumlu makamdır. Böyle olmasına rağmen gereken konularda Cumhurbaşkanı yokmuş gibi davranmıştı. Biz aynı davranış içinde olmayız. Kurumlara karşı biz daima saygılı olmuşuzdur. Kurumları korumanın öneminin, demokrasiyi korumanın ön şart olduğunu en iyi bilen partilerdeniz Cumhuriyetçi Türk Partisi olarak. Dolayısıyla artık kendisi Cumhurbaşkanı'dır. Gereken saygıyı da biz o çerçevede kendisine göstereceğiz. Yeter ki ülkenin anayasasına uygun hareket etmeye devam etsin ve bizi dünyadan koparan değil, dünya ile bütünleşmeye, uluslararası alanda Kıbrıs Türk halkının hak ettiği statüye bir an evvel kavuşmasına hizmet eden politikaları gütsün. Eğer bunları yaparsa biz kendisine destek de veririz. Bunda bir beis de görmeyiz. Bakalım gidişat ne olacak? Ben bu döneme birazcık daha önceki bu Sayın Doktor Derviş Eroğlu dönemine benzetiyorum. O da Ulusal Birlik Partisi'nin genel başkanıydı. Rakibi Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin, benim partimin başkanı Sayın Mehmet Ali Talat'tı. Sayın Mehmet Ali Talat çok başarılı bir müzakere süreci yürütmüştü 5 yıl boyunca. Ancak 5 yılın sonunda Eroğlu'na karşı federal çözüm karşıtı olan Sayın Eroğlu'na karşı kaybetmişti. Fakat yine aynı Sayın Eroğlu seçim kampanyasında federal çözüm asla olamaz, bir karışlık toprak tavizi verilemez, iki devletli çözümden başka hiçbir çözüm asla gündeme alınamaz diyen Sayın Eroğlu, ki şu anda Sayın Tatar'ın da aynı şeyleri söylediğini biliyoruz. Neticede 11 Şubat 2014 belgesinin altına imza atmıştı ki federal çözüm yönünde iki lider arasında imzalanan en güçlü belge o olmuştu. Ve daha sonra Crans Montana'ya giden konferans sürecinin de temelini oluşturmuştu. Onun için bakacağız Sayın Tatar görevi aldıktan sonra ne yapacak? Biz de parti olarak ona göre tavrımızı belirleyeceğiz elbette.
Sayın Bakanım, bir de şunu merak ediyorum ben. Bir de bunun şu boyutu var. Sizle önceki yayınımızda da biz bunu konuşmuştuk ama şimdi izleyicilerimiz de bunu merak ediyorlar. Bunu bahsedelim biraz daha. Şimdi Türkiye'ye karşı siz şöyle ifade etmişsiniz. Aynen sizin ifadenizi söylüyorum. Çok kadim bir bağ vardır Türkiye ve Kıbrıs arasında. Bunlar bu seçim döneminde Ankara'nın gösterdiği tavır bunu yaralamıştır ama bu kadim bağlar kopmaz, bunlar unutulacaktır ve bunlar geçmişte bırakılacaktır diye. Ben şunu sormak istiyorum. Bu seçim döneminde, artık seçim dönemi bittiği için ve seçim sonuçlandığı için soruyorum aynı soruyu aslında önceki yayındaki. Bugün siz Türkiye'ye baktığınızda ve Ankara'ya baktığınızda neler söylemek istersiniz? Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin sert bir tavrı olur mu Türkiye'ye karşı?
Yani elbette şu anda Ankara'da, şu anda hükümette olanların bu seçimlere yönelik tavırları ve söylevleri Kıbrıs Türk halkında, sağcısında solcusunda çok derin yaralar açtı. Bunu inkar etmek, gerçekleri konuşmamak olur. Bence hepimizin gerçekleri konuşması gerekir. Tabii aile içerisinde bazen bu tip yaralar açılır. Ama her ailede olduğu gibi bunlar yine karşılıklı sevgi ve saygı gösterilirse eğer iyileşir. Ama burada tabii Ankara'ya çok büyük görevler düşüyor. Yani bir bu tavrı takınan taraf olarak çok büyük bir görev düşüyor. İkincisi tabii ki büyük devlet olmanın gereği olarak da burada Kıbrıs Türk halkına vereceği mesajlarla, yaklaşımlarla bu yönde adım atması gerekiyor. Yani Cumhuriyetçi Türk Partisi bu süreci, yani bu iyileşme sürecini kolaylaştırmak, hızlandırmak için elinden gelen her çabayı, üzerine düşen her görevi azami şekilde yerine getirecektir. Cumhuriyetçi Türk Partisi her zaman Kıbrıs Türk halkının çıkarının Türkiye ile en yakın ve derin bağları oluşturmaktan geçtiğini savuna gelmiştir. Dolayısıyla buna zarar gelmesini hiçbir zaman istememiştir. Ve bu tip müdahalelerin de hiçbir zaman tarafı olmamıştır. Ama maalesef bazen işte olaylar bizim kontrolümüzün dışında gelişiyor. Bununla da ilgili yapabileceğimiz pek fazla bir şey yok. Ancak eğer tekrar yani Kıbrıs'ta Türk tarafının birlik ve beraberliğini sağlama kaygımız var ise bununla ilgili atılacak her türlü adımın en büyük destekçisi de yine Cumhuriyetçi Türk Partisi olur.
Sayın Bakanım, sizi daha fazla tutmak istemiyorum. Siz zaten yoğun bir gün geçirmişsinizdir diye tahmin ediyorum. Kıbrıs'tasınız. Bu yoğun programınıza rağmen buraya geldiniz. Lakin son sizi uğurlamadan önce bir şey sormak istiyorum size. Ben sorularımı sordum. İzleyicilerimizden gelen sorular da var. Zülal Hanım çok ısrarlı soruyor. <laughs> Kendisini sorayım. Aynen soracağım. Benim fikrim değildir. İzleyiciden iletiyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın. Ondan sonra sunucu bey ortada mevzu. Ya şey diyorlar, siz bu Sayın Akıncı'yı destekleyenleri gayrimilli ve Türklere karşı bir yerde konumlanmakla suçlayan izleyicilerimiz var. Ben değilim ama açıklayayım da izleyicilerimiz var. Sayın Bakanım, bunun hakkında bir şey söylemek ister misiniz? İzliyorlar şu anda bizi çünkü.
Evet, yani işte bu maalesef bahsettiğim konu. Yani gereksiz yere Türkiye'deki bazı idarecilerin yarattıkları böyle bir hava oldu. Bakın şu izleyicilere şunu hatırlatmakta fayda var. Geçen programımızda da bunu sanırım biraz ifade etmiştim. 1974'te çıkarma harekatı oluncaya kadar, barış harekatı oluncaya kadar Kıbrıs'ta Türk bayrağını gönderide tutan bizdik. Kıbrıslı Türklerdi. Benim adım Özdil. Bir şehitin adı, amcam şehit olmuştu. Onun adını taşıyorum. Babam Erenköy'e çıkan ilk 40 kişilik öğrenci grubunun birinci takımının takım komutanıydı. Yani bizim kimseye Türklüğümüzü veya milli duygularımızı ispat etme diye bir zorunluluğumuz yok. Biz ne olduğumuzu zaten tarihsel süreçte verdiğimiz mücadeleyle ispat ettik. Müzakere süreçlerine gelince toprak örneğin konusu çok söyleniyor. Toprak verecek olan Cumhurbaşkanıydı Akıncı. Onu nasıl desteklersiniz? Toprak konusunu altı ana müzakere konu başlıklarından bir tanesini yapan Sayın Akıncı veya ondan önce Sayın Talat değildi. Çok yıllar önce Sayın Denktaş döneminde başlayan müzakere sürecinde belirlenen konu başlıklarından bir tanesiydi. Sayın izleyicilerinize, takipçilerinize şunu hatırlatırım. Herhalde medyadan takip ediyorlar Kapalı Maraş bölgesiyle ilgili yapılan yayınları, oradan çıkan görüntüleri. Kapalı Maraş bölgesi herkesin de gördüğü gibi şu anda tam bir harap kent. Ama 1974'te öyle değildi. Orada içindeki avizeleriyle, halılarıyla, <laughs> mobilyalarıyla bırakılmış bir şehir vardı. Şu anda ise tamamen harap bir kent. Peki 74'ten bugüne orası neden kapalı tutuldu ve kimler tarafından? Tabii ki o dönemin yöneticileri tarafından ve Türkiye tarafından tutuldu. Neden kapalı tutuldu? Kapsamlı bir çözüme varmak için elimizdeki kozlardan biri olarak tutuldu. Verilecek bir toprak tavizi olarak tutuldu.
Neden orada toprak tavizi verilmesi düşünüldü? Siyasi haklarımızı geri almanın karşılığında verilebilecek bir yer olarak düşünüldü. Bugüne kadar ondan farklı politika izleyen herhangi bir Kıbrıs Türk lider oldu mu? Olmadı. Sayın Akıncı da aynı şekilde, Sayın Talat da aynı şekilde. Ama her nedense o yerleşmiş Kıbrıs Türk politikasını savuna gelenler şimdi işte bahsettiğiniz gibi Türkiye'yi sevmemekle vesaireyle suçlanan insanlar oldular. Bunların gerçekle uzaktan yakından ilgisi yok. Ben kendilerini şuna teşvik ederim. Şu anda artık her şey parmaklarımızın ucunda, tuşlarda. Crans-Montana zirvesi bittiğinde Türk Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaları bir zahmet gidip baksınlar ve o açıklamaların içeriğini bir okusunlar. Orada görecekler Türk Dışişleri Bakanlığı ve Cumhurbaşkanlığı Kıbrıs Türk tarafının yürüttüğü müzakerelerden son derece büyük övgüyle bahsetmekte ve bunun Kıbrıs Türk halkının hak ve çıkarlarını en azami şekilde savunan, çözümü zorlayan bir politika olduğunu, Türkiye'nin de desteğiyle oralara gelindiğini açıklayan açıklamalar var. Ne olduysa ama ondan sonra oldu. Olabilir, liderlikler arasında fikir ayrılığı olur ama bunu işte X şahsı destekleyenler Türkiye'yi de sever, X şahsı desteklemeyenler Türkiye'yi sevmez ayrımına götürmek hem hatalı hem de gerçekten kimsenin hak etmediği bir yaftalama olur. İşte burada bir seçim uğruna maalesef o bahsettiğim gönül bağlarına vurulan darbe dediğim konular da bunlardır. Kıbrıs Türk halkını tanımayanların, buradaki gerçekleri bilmeyenlerin, bu Kıbrıs Türk halkının varoluş mücadelesinin ne anlama geldiğini, nelere rağmen verildiğini bilmeyenlerin ifadeleridir diye düşünüyorum. Ama artık maalesef bugünkü dünyada bu tip konuları bu şekilde konuşmak da çok kolay oldu. Yafta yapıştırmak da kolay oldu. Burada esas gözden kaçırılmaması gereken başka bir konu da tabii ki, yani burada Kıbrıs konusunda atılan adımların Türkiye'yi nasıl etkilediğidir. Türkiye'nin Avrupa'ya doğru yürüyüşünü nasıl etkilediğidir, dünyayla ilişkilerini nasıl etkilediğidir. Burada Kıbrıs'ta bir kapsamlı çözüm olması için mücadele verenlerin aklının kenarında bu olgu da daima vardır. O yüzden Türkiye ile birlikte aslında bu mücadeleler ta bir Kıbrıs zirvesine kadar el ele götürülebilmiştir. Çünkü Türkiye'nin, Türk halkının da burada varılacak çözümden çok büyük çıkarları vardır. Ben büyük memnuniyetle görüyorum. Türkiye'de işte Erasmus programlarından bahsediliyor, AB ile olan ilişkilerden, ticari ilişkilerden falan filan. Bunların çok daha ileriye gidebilmesi Kıbrıs'taki bir çözümden geçiyor. Onun için burada bu çözüm için uğraşanları bu tip böyle yaftalamak veya töhmet altında bırakmak son derece yanlış yaklaşımlardır diye değerlendiriyorum.
Özdil, Sayın Bakanım, sizi uğurlayacağım. Son bir soru var. Son bir soru soracağım size. Siz önceki yayınımızda konuşmuştuk. Siz işte biz işte federal iki devletli çözüme de, federal çözüme de hangisi mantıklıysa ve hangisi gerçekleştirilebilecekse bu gerçekleşsin ama artık bu sorun çözülsün diyorsunuz. Siz bu son gelişmelerden sonra, bu Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra Kuzey Kıbrıs'ın önündeki yol hakkında, yani bu Kuzey Kıbrıs sorunu diye bahseden aslında Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği tarafından kabul görmemesi durumunu ve Güney Kıbrıs Cumhuriyeti adı altındaki güney kesimiyle aynı dünya kamuoyunda tanınırlığa ulaşmaması sorunu için Kuzey Kıbrıs için bu seçimlerin olumlu bir milat olabileceğini veya işte yeni bir vizyon olabileceğini düşünüyor musunuz? Bu da son sorumdur size. Sonra uğurlayacağız.
Şimdi bakın bu seçim sonuçlarına en çok sevinen taraf bir tabii belki herhalde Sayın Tatar'ın yakın çevresi olmuştur. Bir de Rum tarafı oldu. Rum tarafında da bu önemli bir sevinçle karşılandığına ben eminim. Onlar şu anda Kıbrıs sorununun neden çözümsüz kaldığının cevabını dünyaya karşı gizleme imkanına kavuştular. Rum tarafının en çok arzu ettiği şey nedir? Statükonun devam etmesi. Kıbrıs olduğu gibi kalsın, kendileri tanınmış devlet olarak tüm adayı AB'de temsil eden ve Türkiye'nin AB ile olan ilişkilerinin ipoteğini elinde tutan taraf olmaya devam etsinler. Bunun bozulması onların kabusu. Kıbrıs'ta çözümü zorlayanlar işte Rumların o yüzden kabusu. Kıbrıs'ta çözümün önünü tıkayanlar, BM parametrelerinin dışına çıkanlar da onun için onların aslında tercih ettikleri muhataplar. Dolayısıyla Sayın Tatar'ın şu anda seçilmesi onları rahatlattı. Çünkü şu anda en iyi bildikleri suçlama oyununu en iyi şekilde devam ettirme imkanına kavuştuklarını düşünüyorlar. Şimdi Sayın Tatar seçim sürecinde ne dedi? Ben dedi asla federal çözüm konuşmayacağım. İki devletli çözümün haricinde hiçbir çözüm olamaz diye bu tip ifadelerde bulundu.
Bunu çok yakında kendinden önce kendi partisinden gelen Sayın Eroğlu'nun gördüğü gibi, ondan önce Sayın Denktaş'ın gördüğü gibi kendisi de yaşayarak bunun böyle olmadığını görecek. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanınmasını Sayın Tatar istiyor diye KKTC'yi tanıyacak tek bir devlet dahi çıkmayacak. Dolayısıyla mevcut durum devam edecek. Bundan da Rum tarafı faydalanmaya devam edecek. Türkiye'nin başında dert olmaya devam edecek. Gerek Doğu Akdeniz'de gerek başka konularda. Onun için yeni bir vizyon, yeni bir ufuk, yeni bir yol önümüze açılacağıyla ilgili hiçbir değerlendirmenin temeli yok. Bu düzlemde hareket edebilecek bir Türk dış politikası da oluşturulma imkanı yok. Bir tek şu olacak. Şu anda Kıbrıslı Türkler bypass edilecek. Çünkü Sayın Tatar, Sayın açık konuşalım, Erdoğan'ın dediğini yapacak bir şahıs olarak kendini zaten gösterdi. Rumlar doğrudan doğruya Sayın Erdoğan'la bir hat kurmaya çalışacaklar. Bunu Birleşmiş Milletler üzerinden, AB üzerinden, Yunanistan üzerinden nasıl yapacaklarsa bunun uğraşı üzerine olacak. Tüm dünyada şu anda Kıbrıslı Türkleri muhatap almaktan vazgeçip doğrudan Ankara'yla muhatap olacaklar. Biz bir aktör olmaktan çıkacağız ve eğer orada bir uzlaşı sağlarlarsa Ankara'dan Sayın Tatar'a bir telefon gelecek. Sayın Tatar, ya bu hani federasyon olmaz falan filan diyorduk ya, onda bir değişiklik yapmaya karar verdik. Yeni politika budur, hayırlısı olsun diyecekler ve Sayın Tatar da onu uygulamaya başlayacak. Maalesef geldiğimiz noktada budur. Yani dediğim gibi burada artık bir seçim oldu, bitti. Bundan sonrasına bakmak lazım. Ben bundan sonra yeni bir şey olacağını düşünmüyorum. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri girişimlerini tekrar başlatmaya hazır olduğunu zaten söyledi. Ankara'da bazı değerlendirmeler yapılacaktır Birleşmiş Milletler'de. Bu yeni müzakere sürecinin sonuç odaklı olup olmayacağı test edilecektir. Eğer bununla ilgili bir ümit ışığı var ise gereken koordinasyon Sayın Tatar'la da sağlanacak ve kendisinin seçim kazanmak için söylediği söylevleri bir tarafa bırakıp ayakları yere basan gerçekçi bir politikaya gelmesi sağlanacaktır diye düşünüyorum.
Sayın Bakanım, çok teşekkür ederim. Kıbrıs'ta oldukça yoğun bir gün geçiriyor olmanıza rağmen ve bizim yayınımıza bağlandığınız değerlendirmelerde bulundunuz. Ben çok teşekkür ediyorum. İlginize ve her zaman gençlerle olan diyaloğunuza. Ben hem sizinle tanışmaktan hem de sizi konuk etmekten çok memnun oldum. Tabii izleyicilerimiz arasında sizin söylediklerinizi çok takdir edenler de var, sizi çok yerenler de var. Vallahi açıkçası Özdil Bey'in kendi düşünceleri ve ben bunları çok kıymetli buluyorum.
Özdil Bey Dışişleri Bakanlığı yapmış, Enerji Bakanlığı yapmış, Ekonomi Bakanlığı yapmış. Onun söylediklerine ideolojik olarak katılmıyor olabilirsiniz ama Kıbrıs'ın seçimini biz eğer değerlendiriyorsak Türkiye'den, Özdil Bey gibi bir deneyimli bir siyasetçinin izlenimlerine ve yorumlarına ihtiyacımız var diye düşünüyorum. Özdil Bey, tekrar çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Umarım Kıbrıs için hayırlı bir yol açılır diye temenni ediyorum. Buradan İzmit'ten ve tüm izleyicilerimiz adına Kıbrıs'a, bilmiyorum Kıbrıs'ta mısınız ama Kıbrıs'a kucak kucak dolusu sevgiler olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.